Ah ah ah. Ne muhabbet ne muhabbet. Kelimeler bitmiyor. Kurulan cümleler tükenmiyor. Ahmet Bey onun tarafından baktığınızda onun anlatımına göre hep haklı. Çok çalışkan ve çok kıskanılan bir insan. Kıymeti bilinememiş, iftiralara uğramış, haksızlıklara uğramış. Bakalım videoyu izledikten sonra kararı ne olacak? Ben şimdi İdil Hanım'ın yanına gidiyorum. Evet İdil Hanımcığım, Ahmet Bey'le görüştüm.
Durum nedir?
Hakikaten enteresan bir insan. Kendi anlattıklarından yola çıkıp cevap verecek olursam haklı. Yani
Ciddi misiniz?
şöyle, hep haksızlığa uğradığını düşünüyor.
Hı hı.
İftiralara kurban gitmiş. Onu kıskanan çok fazla insan var.
Nasıl bir egodur bu?
Kendini biraz seviyor, evet.
Evet.
Özgüven biraz yüksek.
<laughs> Bence de.
Sizler için yapmış ne yaptıysa, özellikle gençler ve yaşlılar için.
Peki. Bunu öğrendiğim iyi oldu.
Kendi beyanları bu yönde.
Evet. Haklısınız.
Bu arada iki şey var.
Evet.
Size geri bildirimde bulunacağım. <laughs> Bir tanesi, siz dediniz ki çiçekleri bekar hanımefendilere veriyordu, bırakıyordu. Öyle bir şey yokmuş. Sitedeki tüm hanımefendilere çiçek veriyormuş kendisi.
Hmm,
İkinci, sizinle o detayı konuşmadık.
peki.
Siz kart sisteminden bahsettiniz ve gişeden.
Evet.
72 hane tamam. Kendisi söyledi. Hane başına tek kart vermiş.
Evet, evet. Evet. Atlamışız demek ki onu. Doğru, haklısınız o konuda.
Dehşete düştüm.
Evet. Böyle bir komedi yaşadık.
Fakat bununla ilgili de kendini akladı.
Trajikomik hatta.
Şöyle dedi. Komşuluk ilişkileri pekişsin diye yaptım dedi.
Peki. Güzel.
İkinci defa yönetici olduğunda da o hane sayısına kartı 2'ye yükseltmiş.
Hı hı. Evet. Yükseltti. Paralıya çevirdi. Sonra dışarıdan insanlar gelmeye başladı. Yani iki de yetmiyor. 3-4 kişi yaşayan aileler var sonuçta. Onlar düşünülmedi. Esasında konumuz bu değil. Sevgili Oya konumuz.
Oya Hanım'la arasında duygusal hiçbir yakınlığın olmadığını, Oya Hanım'a Özel bir davranışta hiç bulunmadığını, böyle bir duygusunun olmadığını, zaten Oya Hanım'ın ondan çok büyük olduğunu söyledi.
Daha çok hmm, Hı hı.
Herkese son derece iyi niyetli yaklaştığını, Oya Hanım'ın kendisini yanlış anladığını, buna da yapacağı hiçbir şey olmadığını söyledi. Sizinle görüşmeyeceğini dile getirdi.
Evet.
Fakat bizim hatırımız için yapmış olduğunuz videoyu izlemeye gitti.
Hı.
Bıraktığınız mesajı izleyecek.
Evet.
Sonra kararı ne yönde olur onu bilemiyorum.
Ahmet veya Ahmet Bey, size nasıl hitap edeceğimi bilmiyorum. Oya Hanım çok zor durumda. Ahmetsiz yaşayamam diyor. Karalar bağlamış durumda. Bize yardım etmeniz gerekiyor. Biz site sakinleri olarak birbirimize ne kadar bağlıyız biliyorsunuz. Elimizden geleni yapıyoruz. Ama artık zor durumdayız. Bir de otoparkta kontrat var biliyorsunuz. Onun uzatma anlaşmasını bir türlü bulamadık, ulaşamadık. Sizin bilginiz vardır sanırım, bir yıllık sözleşme vardı. Onunla ilgili bilgi almak istiyoruz sizden. Siz hiç merak etmeyin Ahu Hanım. O buraya gelecek. Ben inanıyorum. Ben videoda bir şey söyledim. Geleceğini düşünüyorum. Bekliyorum.
Bu kadar eminsiniz.
Eminim. Eminim. Siz de çok şaşıracaksınız.
O videoda söylediğiniz şey
Evet. Ben bir yalan söyledim orada.
yalan.
Evet.
Ve o yalan onu buraya mı getirecek?
Evet.
Peki nasıl bir yalan bu? Ne yalanı söylediniz İdil Hanım?
Otopark sözleşmesinin bittiğini söyledim ben orada. Otopark sözleşmesinin tekrar yenilenmesi gerekiyor. Bu da onun çok ilgisini çekecek. İnanıyorum ben buna. Onun için geleceğini düşünüyorum. Sizce gelir mi?
Ha yani o başka birilerine verilmesin o işletme diye mi?
Tabii tabii. Tabii. Çok mu cinlik yapmışım bilmiyorum ama <laughs> yapmam gerekiyor sevgili arkadaşım için.
Şimdi ben de merak ettim.
Hatta
Merhabalar.
Ahmet Bey tekrar merhaba.
Evet.
Ben geleceğinizi düşünmemiştim işin açıkçası.
Ya ben de gelmeyecektim ama video izledikten sonra belki dedim işletmede bir sıkıntılar var diye geldim yani çözmek açısından.
Ha, Oya Hanım için gelmediniz.
Evet.
İşletmeyle ilgili geldiniz.
İşletmeyle ilgili İdil Hanım bir şeyler söylemişti.
Ha.
Yani İdil Hanım problem ne onu anlayamadım ben şimdi.
Ahmet Bey, konumuz bu değil. Bunu mahkeme sürecinde çözeceğiz.
Hatta başladı çözümlenmeye. Konumuz Oya.
Neden videoya verdiniz o zaman İdil Hanım bunu?
Konumuz Oya. Oya'nın aşkı. Oya'nın gözlerinin kör olması, ayakta duramaması.
Siz niye bu kadar çok ilgileniyorsunuz?
Niye ilgilenmeyeyim canım, ciğerim, dostum, hayata bağlanamıyor.
Kendi niye gelmiyor? Kendi niye gelmiyor?
Nasıl gelsin beyefendi buraya?
Yani niye bize acımıyor musunuz yani sonuçta?
Kadın zor durumda. Her gün günün belli saatleri yanındayız.
Ben ne yapabilirim? Seviyorum mu dedim?
Ha sadece benim şu soruma cevap verin.
Aşığım mı dedim? Elini mi tuttum?
Hiç sevdiniz mi?
Hayır, hiçbirini yapmadım. Sevmedim ama site sakin olduğu için değer verdim.
Bunu duymak istiyordum. Evet.
Bu kadar basit yani sonuçta.
Oya da bunu bilmek istiyordu. Kendisi gelemedi. Bu cevabı bekliyordum ben.
Yani neden video?
Olumlu olumsuz.
Yani olumsuz, evet.
Sevmemişsiniz.
Sevmedim, sevmiyorum.
Oynamışsınız.
Hayır, oynamadım. İftira atmayın.
İftira atmıyorum. Ben doğruyu söylüyorum.
Hayır, iftira atıyorsunuz bence.
Hayır, kesinlikle doğruyu söylüyorum.
İftira atıyorsunuz. Hayır, hayır, iftira atıyorsunuz.
Birebir yanındaydım arkadaşımın. Ama şu an çok oynadınız.
Ne yaptım ben ona seviyorum dedim mi? Demedim. Hayır, hiç oynamadım.
Çok oynadınız lütfen.
Siz niye Ahu Hanım'a demediniz ki bana da çiçek verdi yönetici diye?
Vermemişsiniz.
Verdim.
Verseniz ben niye bunları iddia edeyim beyefendi?
Ya işte niye söylemiyorsunuz ki sonuçta? Beni mağdur duruma bırakıyorsunuz.
Kadına öyle cümleler kurdunuz ki yani şu an sesim titriyor, inanamıyorum yani. İşte nasıl kurmadınız?
Kadına hiçbir cümle kurmadım. Kendi kendine gelin güvey oldu. Kendi kendine gelin güvey oldu.
Hayır, lavaboya bakmaya gittiğiniz günü hatırlıyor musunuz sabah?
Ne var?
Yalnız yaşamaz kadınlar. Kadınlar çiçektir, kadınlar öyledir, kadınlar böyledir.
Ne kötü bir şey mi diyeyim yani?
Ondan sonra ama pes yani.
Ne diyeyim ona yani yönetici olarak?
Pes. Bir yöneticiden bir site sakinine. Ve bir tane de değil, birçok.
Oya Hanım'ın özel işlerini birlikte mi yapıyordunuz Oya Hanım'la?
Yani Ahu Hanım, bunlar nankör.
Efendim.
Yok bir şey taşınacak, Ahmet Bey gelin taşıtın. Yok şu olacak, Ahmet Bey yeme.
Pes Ahmet Bey, pes. Pes diyorum size.
Niye bunları anlatmıyorsunuz? Niye hizmetlerimden bahsetmediniz?
Ben siteyi lanse etmeye gelmedim ki beyefendi buraya.
Hep yani siteyle ilgili çok şey söylemişsiniz.
Sadece Oya'nın sevilip sevilmediğini öğrenmeye geldim. Zaten bu şoku yaşadıktan sonra sevgili arkadaşım.
Sevmiyorum.
Bitti, anladım, anladım.
Siteyle ilgili bir sorun var mı hanımefendi? Siteyle ilgili sorun var mı?
Sevmediniz. Bir sürü sorun var.
Çözecek misiniz?
Ne sorun var?
Mesela ihale yapıp akrabalarınızı dizmeniz gibi.
Yani şu an hayır, alakası yok.
Onlarca hayır, hayır, hayır. Havuzdakini çıkaracağız.
Alakası yok.
Yola çıktı. Bitiyor o iş.
Hepsi mahkeme sürecinde, hepsi.
Ondan sonra diğer işletmeciyi çıkaracağız otoparktan. Konu bu değil zaten.
Ya hanımefendi,
Konu benim sevgili Oya'mın bu hale düşürülmesi.
ben burada kadın dedikodularını dinlemek istemiyorum.
Yani
Varsa bir sıkıntınız, probleminiz, polise, yargıya bilgi verin.
öyle diyorsun. Peki. Kadın dedikodusu.
Polise, yargıya bilgi verin lütfen diyorum.
Orada zaten görüşeceğiz. Hiç merak etmeyin beyefendi.
Ahu Hanım, ben de ayrılmak istiyorum.
Buyurun.
Çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
Size söyleyecek lafım yok benim artık.
İdil Hanım, siz kimle nasıl konuşacağınızı zaten çok iyi bilirsiniz. Hele ki Oya Hanım sizin çok yakınınız, bahsettiniz. Ona nasıl konuşacağınızı en iyi siz bilirsiniz. Ufacık bir hani temenni, tavsiye. Aman ne olursunuz. Ruh durumu da çok iyi değilmiş Oya Hanım'ın.
Evet.
Ne olur böyle yavaş yavaş yumuşatarak söyleyin.
Öyle yapacağım. Ama öğrenmesi gerekiyordu.
Anlıyorum.
Çok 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 teşekkür ediyorum. Yüreklerinize sağlık. Ekibinize de teşekkür ediyorum. Bunun çözümlenmesi gerekiyordu. Bir kalbe dokundunuz.
Hı.
Çok tatlısınız. Sağ olun, var olun.
Rica ederiz.
Ben
Biz size çok teşekkür ederiz. Bize güvendiğiniz için, buralara kadar kalkıp geldiğiniz için, hikayenizi paylaştığınız için.
sağ olun, var olun. Ben müsaadenizi isteyeyim.
Buyurun, müsaade sizin İdil Hanım.
Sağ olun.
Buyurun.
Hoşça kalın.
Sağ olun. Hayattaki en büyük borç ah almaktır. Biliniz ki aldığınız o ahı öde öde bitiremezsiniz. Sizi seviyorum. Kendinizi sevin. Hayatı sevin. Ve sakın unutmayın. Hayatta her zaman ikinci bir şansınız daha var. Bir şansım olsa diyorsanız bize başvurun.